2000 liraya gazete olur mu? Evet, olur. Gün artık 2000 lira.
Türkiye'de ilk turbo radyan sobayı biz ürettik ve dört ayrı modelini geliştirdik. Süsler, sobada yarım asırlık teknoloji birikimi.
Sucuk Maret olunca dayanamaz yumurta. Maret.
Aks vücut şampuanı. Güne ferah ve farklı bir başlangıç. Yaşanacak duş keyfi.
Türkiye'de ilk turbo radyan sobayı biz ürettik ve dört ayrı modelini geliştirdik. Süsler, sobada yarım asırlık teknoloji birikimi.
Maret. Önce sağlık, önce lezzet, sucuk Maret.
Süsler, sobada yarım asırlık teknoloji birikimi.
2000 liraya gazete olur mu? Evet, olur. Gün artık 2000 lira.
Türk okuru farkı gördü, seçimini yaptı.
Sabah TV Guide'ın satışı 1 milyonu aştı.
Evet, Sabah TV Guide cılız taklitlerinden on binler değil, yüz binlerce önde.
Bu bir rekordur. Rekor sayfaya, rekor kaliteye, rekor tiraj.
Türk okuru cevabını verdi. Sabah TV Guide, Türkiye'nin bir numaralı televizyon dergisi.
Türk halkı gazete okur. Yeter ki sabah olsun.